Sıkıntım yok. Bana diyorlar ki nasıl uyuyorsun? Vallahi çok da rahat uyuyorum yani. Sadece annem ve Aleyna aklıma geliyor. Böyle biraz rahatsız oluyorum. Hani onlar rahmetli olduğu için.
Aleyna senin... Aynen. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Allah razı olsun.
Aleyna senin sevgilin mi?
Amin inşallah. Sevgilim değil ya, aynı evde yaşıyordum ben. Karım da benim.
Ha, aynı evde yaşıyorsun.
Kendi benim ailemin arasında biz yüzük falan takmıştık.
Peki nasıl öldüğünü düşünüyorsun? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Kendi intihar etti. Alkol içmiş. Alkol içmiş. Kapının e, asma kulpu var ya. Oraya asmış kendini.
Kapının asma kolu mu? Nasıl olur?
Ben zaten hayatımda ben bu yaşıma kadar ilk defa öyle bir kendini asan birini gördüm yani.
Onun
Kapının koluna nereden aklına gelir? Nerede şey yaparsın da asarsın kendini.
kapının koluna nasıl asmış? Boyu yetiyor.
Hayır. Arka tarafını asmış, öbür taraf üstten atmış, öbür tarafa da kendini asmış.
Hadi canım.
Hı hı.
Allah.